Zengini, fakiri,
Eli çabuk, alev ruhu. %60 saldırı hızı. Alev ruhu da iyi. Ama %60 saldırı hızı ya. Abi galiba 60 saldırı hızı alacağım ya. Alev ruhu mu lan? Alev ruhu aldım arkadaşlar.
Gözüm üstünde değilsin. Bir ömürlük patırtı çıkardın zaten.
Zırh deşme, saldırı gücü. Saldırı gücü galiba. Hı. Evet, saldırı gücü.
O da.
Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Örs Caitlyn yapıyorum arkadaşlar. Evet, Örs Caitlyn, o mistik video geldi. Umarım güzel video olur. Yani çok güvenmiyorum ama Devon geliyor yazdı.
Ben mi? Bana bak mı?
Oğlum lokomotif çok iyi lan.
Uzak
Yani kill alabilirsek iyi.
Saldırın!
Tuzağa dikkat. Hem seni hem de ifadeni almam gerek.
Aa, vur vur. Nice. Nice, çok güzel.
Teşekkürler.
Oğlum alev ruhu çok iyi bu arada. Alev ruhu gerçekten çok iyi. Baksana. Oğlum alev ruhu taşıdı lan sanki. Güzel güzel. Ornn da bayağı iyi. 2 kill aldık. 2 kill ile başladık arkadaşlar. Asi daha iyi galiba. Tamam. Aa, Katarina. Neyse tamam. Ejder Yürek falan gelebilir. Ejder Yürek iyi olur. Hop. AD geldi. %150 var. Yani %150 de iyi aslında arkadaşlar. Ama boktan bir şey gelirse 20 saldırı gücünü alalım biz. Biz alalım. Riske atmayalım. Şimdi gidip büyü nüfuzu falan atar. Ben de kafayı yerim burada. Gerek yok. Gayet iyi bu bence. Hadi bakalım.
Davacı gelmeden davayı çözeceğim. Tam kafadan.
Lan ne oluyor oğlum? Bırak lan. Abi sal artık. Aa. Neymişsin lan?
2 later.
Tekrar iş üstündeyim ve bu defa başaracağım.
Kanka bırak artık. Gözünün yağını yiyin, bırak. Ay Allah'ım. Ne kadar sinir bozucu. Ejder Yürek gelir mi hocam? Rüzgarın niteti güzel de. İblis Kral var. O İblis Kral da çok iyi lan. Kararsız kaldım.
Oran bedeli de okey. Aa, para delik gelmiş bir de. <laughs> Bizimki video çekiyor oğlum, bu ne? Şimdi İblis Kral alırsak bir tık sıkıntı olabilir arkadaşlar. Çünkü kaybedersek bütün o yükler gider. Bütün yükleri kaybederiz. Riskli. Rüzgarın nefreti alıyorum ya. En iyisi bu galiba. Ejder Yürek de aramak isterdim ama sonraki diyelim.
Başlayın.
Güzel bir nişan alıyorum. Ben ıskalamam.
Tamam, çok güzel. Aga ölüyorum bu arada.
Buyurmaz mısın? Çok yaklaştın.
Hayda. Arkadaşlar sizler de sponsorum Hesapcom.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir alışveriş yapabilirsiniz. Burada istemciden kat kat daha ucuz RP fiyatlarını görüyorsunuz. Bunun West versiyonu da var. Hani PUBG oynuyorsanız PUBG, Valorant oynuyorsanız Valorant VP'si vesaire, CS oynuyorsanız CS. Her türlü alışverişinizi benim linkim üzerinden yaparsanız bana en büyük desteği vermiş olursunuz. Burada da çekilişler kısmından benim çekilişlerime ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Arama kısmına jaxres yazıyoruz. Burada genelde benim çekilişlerim oluyor. Bunlara katılabilirsiniz. Sürekli çekiliş yapıyoruz. Kaçırmamak için de sayfamı takip edebilirsiniz tıklayıp. Onun dışında eğer bir sıkıntı yaşarsanız arkadaşlar burada 7/24 canlı destek mevcut. Açıklama kısmına bıraktığım linkten kayıt olup alışverişinizi yapabilirsiniz. Sadece kayıt olmak bile bana büyük bir artı sağlıyor. Haberiniz olsun. Teşekkürler. İyi seyirler. Ver abi para. Hop. Zırt deşme. Saldırı da var ama zırh deşme daha iyi. Burası ne? ADAP alayım. Kritik güzel. Kritik %16 güzel.
Savaş ganimetleri ellerinizin altında.
Yine kritik geldi. Saldırı gücü. Tamam, güzel. İyi kritik geldi bu arada arkadaşlar. Okey yani. İki kere üst üste %16 geldi. Bayağı şans. Hadi bakalım. Bu arada prizmatik örsü aldıktan sonra Ejder Yürek arayabiliriz bir tur. 4000 gold yapıp. Gerçi 3750. 3. Imposter jaxres yazdım. Impostor diye niye okudum lan ben? Imposter. Her neyse.
Hazır.
Zon.
Teşekkür ederim.
Ah ölmedim ya.
Kusursuz. İlk çocuklar için.
Öl artık. Artık öl. Artık öl reis.
Kitabına göre.
Ama adam diriltmiyor galiba.
Ne tuzağı?
Tamam, diriltemezsin artık da. Bay bay kral.
Hedef belirlendi.
Öl lan. Heh, güzel.
Yampiri takımı bu turu kazandı.
Oo, çek kılıcını. Bir dakika, bunu alırsam alıyorum ya. Dümdüz alıyorum. Çek kılıcını güzel ya arkadaşlar.
Emir komuta zinciri bu işin esası.
Bunu hiç acımayacağım, alacağım yani. Bakalım. Oha, bu elemanın menzil ne? Gerçi 50 menzil almış buradan. Bunu da menzil zannettim de. İsabet dehası diyor.
İş üstündeyim. Oo, biliyordu bu tatlı.
Kanka menzilim şu an sıfır olduğu için bir tık sıkıntı yaşıyoruz ama halledeceğiz.
En ufak ipucu bile gizemi çözebilir.
Hayda. Oraya kafa atmasaydın keşke ya.
Biz işte burada. Hello. Mükemmel.
Tamam. Gayet iyi. Güzel vurduk.
Sana diyorum.
Nice nice. Kazandık gibi.
Hayatta bırakma.
Zonk. Nice. İşte bu. İşte bu. Nice lan.
Böyle olacak bu.
Burası ne peki? MR mı alsak acaba biraz? Gerek var mı? Alayım hadi bir tane MR. Saldırı gücü. Attack speed olabilir. Attack speed alalım. Armor MR alıyorum buradan da. Okey, güzel. Bakalım sonraki round galiba şey alıyoruz. Diğer gold roundunda Prizmatiği alıyoruz umarım. Hadi bakalım. Bunlar da sıkıntı. Çifte silah falan var Jinx'in. Uğran bedeli var. Problem adamlar.
Hazır. Çılgınların bir anlatı var mı? Yoksa içindeki acıyı bir yansıma.
Nice. Dümdüz kestik adamları. <laughs> Ornn'a bakar mısın? Gerçekten Ornn çekiyor videoyu şu anda.
10 kill oldu. Yüzde kaç veriyor? %15 boyut mu kazanıyor şu an? Alt etme başına %5. Kaç boyut kazanıyor anlamadım lan.
Kitabına göre yapacağız. Ben esnemez.
Hadi abi. Ne veriyorsun? 500 gold mutlak sömürü. Galiba mutlak sömürü ya. Aldım abi mutlak sömürüyü. %70. Bence iyi. Hiç fanteziye gerek yok. %70 gayet iyi. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar şu an öküz gibi fedim. %43 mutlak sömürüm var. Yani bilmiyorum. Bence bundan sonra yani item de gidebiliriz ama ne bileyim 8 tane zarım var oğlum. Onu bir şekilde harcayalım yani. Bir şekilde harcamak lazım onu. Prizmatiğe para bekletebiliriz. Çok da yani bekletmek istemiyorum aslında da.
Görüyorum. Kusursuz. Al üstüne bak.
Hiç problem yok.
Hayır.
Baksana oğlum şuna. Beni kim yenebilir ki?
La bizi kim alabilir?
Yani gerçekten şunu kim yenebilir arkadaşlar?
Yazık oldu. Tuzağa dikkat.
Çukur alev aldı.
Al oda. Kusursuz atış.
Öldün ya kanka.
Hedef belirlendi.
Bay bay. Buradan ya full Earth ya da Ejder Yürek aramacı arkadaşlar. İblis Kral zaten alamıyoruz. Orada Sion geldi. Ya benim için problem yok.
Devasa Sion karşısında diz çökün.
Gelebilir yani.
Zamana meydan okuyan kana susamışlığı hala dinmiş değil.
%20 mutlak sömürü daha. %63 mutlak sömürü. Kanka ben ölümsüzüm şu an. Yani bildiğimiz kimse kesemez beni. Yani isteyen gelsin. Bir aldı. Sıçrayan bomba almış. Yavaş pişmiş var bu elemanın. O biraz sıkıntı olabilir de. Zannetmiyorum ya bir şey olacağını. Ananı avradım. Baksana. Yani can çekmeme bak. Bir anda burst hasar yemeyelim de.
İşte burada. Ben kalamam.
Ölmem ben, sıkıntı yok.
Kötüsü olmadı.
Canım inmiyor ki.
Yok abi canım inmiyor. Yani bildiğimiz can inmiyor. İmkanı yok. %33 can çalma, %63 mutlak sömürüm var. Hani can çalma da var yani. Zaten oto atak basıyorum. O yüzden zor ya adamların işleri. 22 AD çok güzel. Kritik %100 oldu kritiğimizde. Atak speed alıyorum. Saldırı gücü çok güzel. İyi geldi bu arada. İyi iyi.
Piltover'ın kalbi insanlarıdır.
Gayet iyi geldi. Bu işimize yarayan şeyler geldi. 16 örs bu arada çok az ya sanki. Örsümüz az. Ama herkes erken öldü yani lobide.
Yakaladım.
Onu anlamadım ben. Millet çok erken öldü.
Ne tuzağı?
Hesapçılar bir kez daha karşınızda.
Benim bir tane Dominik almam lazım aslında da. Bu da örs kasıyor. Varus da örs kasıyormuş.
Şey eğlenin.
Ringe dikkat edin.
O da iyi kanka.
Hazır.
Tamam. Hadi bay bay. Ölmedin mi? Yine öldüm.
Bir çırpıda bitti.
Ölüyordum lan.
Mi gidiyoruz?
Ama tek atamazsan ölmüyorum kanka. Tek atman gerekiyor bana. Yoksa ölmeyeceğim. Zırh delme. Kritik vuruş hasarı. Kritik vuruş hasarı alacağım galiba ya. Ama zırh delme de iyi. Zırh delme alacağım. %28 zırh delme gayet iyi. Burası Armor MR. Armor MR diyorum. ADAP. Değil mi? Evet. Yani bunların bizi yenmesinin imkanı yok. Sıfır. %0 ihtimal. Orada ben bir tane prizmatik arayacağım ya. Sonraki gold round'unda arayacağım. Hatta rizikocu diyorum. Rüzgarın iddetini de satıp öyle arayacağım. Gold yetmezse. Ejder yürek bulmak istiyoruz.
Hadi şu olayı bir çırpıda çözelim.
Ring daralıyor. Dikkat edin.
Alıyor. Abi ölmüyorum ki. <laughs> Herifler bana fokus atıyor da ölmüyorum yani. Ağır el geldi.
Cesur bir seçim.
931 AP. Çok güzel AP. Bunu alsam 1000 AD'yi görüyoruz. Ben ejder yürek arayacağım ya hocam. Baktım şu an ejder yüreği.
Seyirciler hazır. Onları üzmeyin.
Ya da aramasam mı ya? Arada kaldım şu an biliyor musunuz? Yani maksimum bize saldırı yani kadim ruhu verecek. Kadim ruhu ister miyim? Bilmiyorum. Rammus itemlerini mi satmış?
Takımı uzaklaşıyor.
Galiba. Ya zaten paramız yetmiyor. Boş ver ya.
Hangisi daha fazla AD verir acaba? Bunu alayım. AD çok güzel. Yine AD geldi. Attack speed geldi.
Gerçek bir profesyonel her an olup bitene hakimdir.
Okey. Arkadaşlar 1135 AD'miz var. Yani vurduğumuzu yamulturuz şu an. Gerçekten yamulturuz. Hadi bakalım. Jinx de iyi bu arada. Yani Jinx de sağlam duruyor.
Başlayın.
Bir ulti atabilir miyim Jinx'e?
Yanıyor.
Şerif lazım. Nişan alıyorum. Kusursuz.
Kanka yani çok zor ya.
Tur sona erdi.
<laughs> Çok zor ya.
Kazandınız.
Daha bayağı bir tur oynayacağız.
Piltover sensiz daha huzurlu olacaksın. Ama vay.
Saldırı hızı alalım. AD. Zırh deşme.
Pamuk eller cebe savaşçılar.
Saldırı hızı.
Potayı biraz artıralım.
1255 AD'miz oldu. Donk kaç vuruyoruz?
Tam üstüne bastın.
900 ne? 1500. Galiba zırh delme lazım ya. Zırh delme olmayınca az vuruyor gerçekten. Ultimiz 2600 vuruyor. 2600.
Silahlarınızı, pençelerinizi, dişlerinizi hazırlayın. Vakit geldi. Dövüşün.
Görüyorum.
Kanka öldün gibi.
Çantada
Lan. <laughs> Yok kanka tek oto atak. Yani tek oto atakta yok ediyoruz adamları. İmkanı yok ki. Ben bir ebedi alayım bu arada. Ebedi alayım. Bakalım ebedi ile kaç vuracağız. Bir de Dominik mi alsak acaba ya? Bunu kasamadım. 22 lokomotif kasmış bu arada. Oha. 17.000 canı var bizimkinin. Bak burada Doğanın kudreti yerine şey olsa veya Çivil'in yerine İblis Kralı Ejder Yürek olsa 30k canı falan görür çok rahat.
kanunsuzluğa tahammül.
Belki daha fazla.
İşte burada. Kusursuz. Onları yüzüstü bırakamam.
Yani.
Sen oynayın, ben hayat.
O ne lan, öldürme. Kanka. Ha.
Turu kaybettiniz.
Ben korktum ya. Bir el daha salabiliriz galiba şu an.
Durmak gibi bir lüksüm yok.
Kara delik çok vuruyor galiba bizimkinin ya. Şimdi Attack Speed botu alabiliriz. Bunu alabiliriz.
Silahı da savaşçı kadar önemlidir.
Tamam. Zırh deşme alıyorum. 15 AD.
Hep 3 adım önde olmalıyım.
Salıyoruz bir el daha ya.
1500 AD arkadaşlar. 1500.
Hazır.
Zank. Attığım hasara bak.
Tekrar dene.
Tamam. Bir el daha salacağız adamlara. Adam gün ateşini ölüyor bu arada. <laughs> Gün ateşini ölüyor. Hadi bakalım.
Tur sona erdi.
Tamam şimdi.
Şüphelimiz var.
Dominik aldım. Bir de güç nektarı alıyorum. Hadi bakalım.
En varlıklı savaş beylerinin ganimetleri.
1700 AD arkadaşlar. Son vaziyet bu şekilde. Vazifet ne amına? Yeni bir kelime ürettim resmen.
Güzel bir gizem gibisi yok.
Son vaziyetimiz bu şekilde arkadaşlar. 1700 AD, %57 zırh delme. Ağır el çek kılıcını mutlak sömürü falan filan. Bayağı bir güçlendik galiba ya.
Hedef belirlendi.
Hadi bakalım. Şimdi ciddi oynayacağız.
Bu artık son şansınız savaşçılar.
Kaybedebiliriz çünkü.
Görüyorum.
Adam öldü. Kanka bu herif ne vuruyor?
Kelepçeli hali.
Oy 4300 vurdum. <laughs> Tek yedi adam. Arkadaşlar çok güzel video olduğuna inanıyorum. Tek oto atakla herifi yok ettik. Gördüğünüz gibi. Sadece Earth Caitlyn'de bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani sizin beğenilerinizle şu an arena videosu çekiyorum bu arada. Haberiniz olsun. 3000 beğeninin üstünde yani gerçekten kanal algoritmasını çok büyük etkiliyor. 3000 beğeni, 4000 beğeni artık ne kadar atarsanız, değil mi Bero? Bero sen iste kardeşim. Ben isteyince atmıyorlar. Gerçekten bak. Ciddi söylüyorum. Yani sen 2000-3000 beğeni deyince atıyorlar. Ben deyince atmıyorlar. Haberin olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.